Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi çok konuşacak konumuz var. Neredeyim? Gebze yok. Tuzla Tost'tayım. Tuzla Organize Sanayi Bölgesi'ndeyim. Hele şunu bir kemerimizi takalım. Şunu biraz öne alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi bir Scania'nın içindeyim. Hiç kullanmadığım arabalardan biriydi benim için. Güzel bir araç. 460R. Şu radyoyu kapatalım. Bismillah diyelim, çıkış yapalım. Ödememizi de yapacağız. Şu parktan bir çıkış yapayım arkadaşlar. 45 saattir burada araba dinleniyor. Bismillah. Scania'nın sesi bir ayrı arkadaşlar. Vallahi. Şu an bir gece sürüş yapacağız arkadaşlar. Nereye gideceğiz? Edirne'ye. Kapıkule'ye, oradan Bulgaristan Sofya'ya, garaja. Bildiğiniz gibi en sonki videoda açıklamıştım zaten. Discordia'ya başladım. Şu an bir Bulgar plakalı bir tırın içindeyim. Kod 95 ve gerekli evraklarımız çıkana kadar Türkiye Sofya çalışıyoruz. Çıkınca da Avrupa'ya gideceğiz. Avrupa'da işte 3 ya da 6 ay boyunca dönmeyeceğiz. Bize bağlı. Şimdi şu kadar ne kadar ödeme yapacağız buraya bir bakalım. Ne kadar diyor? 800 küsür bir ödeme var. Bunu hemen nakit okutacağız. 2, 4, 6. Yani ödemeyi kantara yapın diyor ya. Tövbe estağfurullah. Ben geliyorum arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar park ücretini ödedik. Şu ışığı kapatsam çok mu loş olur? Işık açık kalsın. Şimdi şu camları biraz silelim.
Dostlar, hayırlısıyla Discord'ya girişimizi yaptık. Çalışmaya başladık. Hop hop. Firmamızda fren, dikkatli frene basmamız lazım. Mazot yaktırmamamız lazım ve hızlı kalkışlar yapmamamız lazım. Şöyle bir kasis tabelası gördüğünde gazı bırakıp rötardarla arabayı durdurman lazım. Bunlar hep bir prim olacak arkadaşlar bizlere. Ona göre para veriyorlar ya da para kesiyorlar. Sen çok mazot yaktırdın, çok frene bastın. Çok güzel. Adalet süper. Mükemmel yani, böyle olması gerekiyor zaten. Yani Türkiye'de böyle bir şey yok. Herkes arabanın içinden geçiyor. Herkes mazot yakıyor. Kimse kimseyi şey yapmıyor yani. Şirketi zarara uğratıyor. Şirketi kâra sok. Kârını da al. Bu kadar basit. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Edirne'ye gidiyoruz arkadaşlar. Yükümüzü aldık Cuma günü. Gümrüğümüzü yaptırdık Tuzla tarafında. İngiltere'ye yükümüzü sardık. Biz bunu Sofya Türkiye çalıştığımız için evrak bekliyoruz Avrupa'ya çıkabilmemiz için. Kod 95 ve bir pembe kağıt varmış. Onları bekliyoruz. Onlar çıkınca zaten Avrupa'ya geçeceğiz. Bu süreçte de dediğim gibi Sofya Türkiye, Sofya Türkiye. Sofya'dan doluyu alıyoruz. Türkiye'ye gidecek malı boşaltıyoruz, yüklüyoruz. Garaja götürüyoruz. Şimdi garaja götüreceğim. Yeni bir araba da alacağım. Alıp Türkiye'ye döneceğim. Şimdi Edirne. Nereden gideceğimi gösterir misin? Sağdan. Otobana giriş var değil mi sağdan? Aynen. Ani kalkmıyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi yavaş yavaş Şirketten memnunuz. Paralar güzel, kazancımız güzel. Allah'a şükürler olsun maşallah diyelim. Çalışma stilimiz güzel. Her şey adaletli. Takografımız yeni, son güncel. Yani bir BAG arabası polis takip ettiğinde seni uzaktan şey yapabilir yani seni arkana geçiyor polis, takona bağlanıyor, kontrol ediyor falan filan. Baya baya kendi kendine ülke değiştiriyor falan. Şimdilik her şey güzel. Çok şükür Rabbime. Neden iz yapmış lan bu? Neyse şöyle kalsın. Şimdi Tuzla'dan çıkıyorum dostlar. Direkt 3. köprüden Edirne'ye yapıştıracağız. Kapıkule'ye direkt kaydımızı yapıp parka gireceğiz. Termokin Park'a bekleyeceğiz. Mesaj gelince de Dozvala sahasına girip oradan da kartlarımızı okutup yurttan çıkış mesajı geldiğinde de çıkışımızı yapacağız. Allah'ın izniyle inşallah pazartesi çıkış yapacağız. Gene akşama doğru çıkış yapacağım tahmin ediyorum. İnşallah da öyle olur. Çünkü Sofya'da trafik vardı. Yol yapım vardı. Akşam daha güvenli, daha iyi. Rötardarımız efsane ama. Arkadaşlar artık videolara devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Bu saatten sonra sizlerde ne var ne yok. Biraz da sizler anlatın. Ne merak ediyorsunuz? 2 haftadır çalışıyorum şu an ben. Garajımızda duşumuz var, lavabomuz, tuvaletimiz var, kademe var. Sonra her şey kontrollü. Yatakhanemiz var, ranzalı. Sobamız derken elektrikli sobamız var. Şu an Kuzey Marmara'ya bağlanacağım. Arabayı boşa atacaksınız. Yapıştırıp gitsin. Komple ekonomik arkadaşlar.
Bakalım şu 2 hafta sonra Kod 95'ler hazır olursa en son Türkiye'ye gelip eşyalarımı alıp yapıştıracağım Avrupa'ya inşallah. Güzel de bir araba almamız lazım. Bu ses nereden geliyor? Tuhaf bir ses var, evet. Neyse, yapacak bir şey yok. Nereden baba, nereden? İstanbul, Ankara sağdan. Bak hiç gaza basmadan kaç kilometre geldi? At boşa baba. Araba kendi gitsin. Düzgün kullanacağız. Mazotu yakmadan, primlerimizi düzgün kazana kazana. Firmamız güzel yani o konuda. Bu ikinci seferim Türkiye'ye. Şu anlık bir sıkıntı yok. 80'i geçmeyeceğiz. 80 üstü zaten araba çok yakıyor arkadaşlar. Hafif rampalı yerlerde de biraz bir an önce arabayı çıkartacağız ki çok yakmasın. Vallahi dostlar hepinizi özlemişim. Videoyu çekmeyi özlemişim. Bu saatten sonra güzel güzel videolar çekeceğiz.
Arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi? Harbi acayip uykum geldi ha. Gözüm kapanıyor artık.